BTCHaber TV'den selamlar. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yine Bitcoin'in fiyatıyla başlayalım. Bu haftaya 23.900 dolarla giren Bitcoin iki kez 24.000 dolar barajını test etti ama kıramadı. Hafta genelinde %7'ye yakın düştü ve fiyat 22.000 dolar sınırına geriledi. Sadece Bitcoin değil, genel olarak piyasa %5 civarında düşüş yaşadı. Haftaya damgasını vuran olay Coinbase'den geldi. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından birisi olan Coinbase, günlük işlem hacmine göre dünyanın en büyük kripto para borsası ve aynı zamanda rakibi olan Binance'in stablecoin'i Binance USD hakkında yeni bir karar aldığını açıkladı. Coinbase 13 Mart'ta Binance stablecoin'ini delist edeceğini duyurdu. Coinbase CEO'su Brian Armstrong, şirketin likiditesi hakkında endişelerinin bulunması sebebiyle Coinbase'in BUSD ticaretini askıya alma kararı aldığını belirtti. Şirketin likiditesiyle ilgili endişelerin ardındaysa New York Mali Hizmetler Departmanı'nın Paxos'a Binance'in stablecoin'i olan BUSD basımını durdurmasını emrettiği olduğu söyleniyor. Haliyle bu karar stablecoin'lerle ilgili tartışmaları da yeniden alevlendirdi. Ayrıca ABD'li iki senatörün ilerleyen günlerde CZ için yazdıkları mektupta Binance'ten yasa dışı faaliyet yuvası diye bahsetmeleri ABD hükümetinin de konuya nasıl yaklaştığını gösteren net bir gelişme oldu. Kripto sektörü henüz bu olayla ilgilenirken bir gelişme daha yaşandı. ABD kripto ödeme ağı Silvergate'in sıkıntıya girmesi sebebiyle Bitcoin %6'ya varan bir düşüş sürecine girdi. Silvergate Capital'ın yıllık mali tablolarını açıklamayı ertelemesi sonrasında önde gelen kripto borsaları Silvergate'in faaliyetlerini devam ettirme kabiliyeti konusunda ortaya çıkan endişeler nedeniyle Silvergate Exchange Network üzerinde para yatırılmasını ve çekilmesini geçici olarak askıya aldılar. Söz konusu şirketlerin arasında Coinbase Global, Galaxy Digital, Crypto.com ve Bitstamp var. Öte yandan Michael Saylor'ın kurucusu olduğu iş yazılımı şirketi olan MicroStrategy de konuya ilişkin bir açıklama yayınladı. Şirket tarafından yapılan açıklamada MicroStrategy'nin Silvergate'in üzerinde bir varlığının olmadığı belirtildi. MicroStrategy açıklamasında ayrıca 2025'te bir krediyi ödeme taahhütü dışında Silvergate Bank'la hiçbir şekilde finansal olarak bağlantısının bulunmadığını ifade etti. Haftanın sürpriz çıkışını ise CBDC'ler yaptı. Bildiğiniz gibi birçok ülke Merkez Bankası dijital para birimleriyle yakından ilgileniyor. Her ne kadar kripto konusunda bazı kısıtlayıcı adımlar atıyor olsa da Amerika Birleşik Devletleri de bunlardan biri. Bu hafta ABD Hazine Müsteşarı Nellie Liang, ABD'nin perakende ya da toptan Merkez Bankası dijital para birimi projesini benimseme seçeneklerini araştırdığını dile getirdi. Öte yandan Avustralya Merkez Bankası'nın da önümüzdeki aylarda bir Merkez Bankası dijital para biriminin canlı pilotunu başlatacağı haberi geldi.
Buna göre pilot proje 31 Mart'ta başlayacak ve Mayıs ayında sona erecek. Geliştirilen çeşitli kullanım durumlarının bir değerlendirmesini içeren bulgulara ilişkin nihai rapor 30 Haziran'da yayınlanacak. Haftanın hem kazananı hem kaybedeni Elon Musk oldu. Tesla ve SpaceX CEO'su Elon Musk dünyanın en zengin kişisi unvanını yeniden kazandı. Tesla hisselerinin değer kazanmasıyla toplam servetini 187 milyar dolara çıkaran Musk, Louis Vuitton'un patronu Bernard Arnault'u geride bırakarak tahtını geri aldı. Fakat Musk'ın listenin birinci sırasında kalışı sadece 48 saat sürdü. Tesla hisselerindeki düşüş Musk'ı yeniden ikinci sıraya indirdi. Haftanın hayal kırıklığı ise Solana'ydı. Geçtiğimiz hafta sonu Solana ağında yaşanan teknik sorun nedeniyle işlemler durma noktasına geldi. Ağ üzerindeki işlem sayısı 5000'lerden 93'e kadar gerilerken Solana'dan yapılan açıklamada cluster problemi yaşandığı ve mühendislerin sorun üzerinde çalıştığı bildirildi. Ağı tekrar hayata döndürmeye çalışan Solana doğruyucuları ağı yeniden başlatmayı denedi. İlk deneme başarısız olsa da ikinci denemede işler yolunda gitti ve sorun çözüldü. İlerleyen günlerde Solana'nın kurucu ortağı Anatoly Yakovenko bir açıklama yaparak büyük güncellemeler sırasında istikrarı korumanın zor olduğunu belirtti ve yeni planlarını duyurdu. Yakovenko yaptığı açıklamada Solana Labs'in ağ güvenilirliği ve çalışma süresi için yazılım yükseltme sürecinde iyileştirmeler yapılacağını söyledi. Kısacası gördüğünüz gibi yine kara bulutların kripto ekosistemi üzerinde gezindiği bir haftaydı. Biraz zorluydu hepimiz için. Yeni haftada görüşünceye dek hoşça kalın. Bu arada kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı da unutmayın lütfen.